Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Artık PES iki bin yirmi duyuruldu. on Eylül'de sevenlerine kavuşuyor diyebiliriz PES iki bin yirmi. Gerçi söylerken biraz zor söylüyoruz. Alışkın değiliz çünkü. Neler oldu, bir fragman yayınlandı onunla ilgili. Açıkçası hemen kabataslak şunu söyleyeyim. Oyunda çok fazla bir yenilik olmayacağının ben uzun süredir PES oynayıcısı olarak biliyorum. Çünkü fragmanlarından anlayabiliyorum. Öncelikle Messi'ye değinmek istiyorum. Yine kapakta büyük ihtimal Messi, yanında Ronaldinho da olabilir. Bilginiz olsun. Son anda değişiklikler olabiliyor ama Messi kesin olacak çünkü Barcelona bu yılda partner kulüp. Hatta Messi'yi bayağı yıkayıp yağlamışlar. Hatta bir görselde onu da paylaşacağım. The King is back demişler. Yani kral geri döndü diye. Büyük ihtimal partner kulüp Juventus olsa Ronaldo'ya kral geri döndü. Ya da işte kral buydu, Ronaldo'ydu diyeceklerdi ama tabii ki de Messi'yi yağlamaları doğal. Bu arada en çok komiğime giden şey Messi'ye bir tane kol vermişler ama Messi kardeşim, tuttuğun kol gerçekten önemli bir şey. Tamam, sahalarda kralsın, gerçekten kabul ediyoruz ama hani konsolda denk gelme be kardeşim. Hakikaten denk gelme yani. Bu arada özelliklere geçmeden önce Iniesta'yı da hatta ilk oyunu incelemesi için Iniesta'yı oynatmışlar. Iniesta çok memnun kalmış. Zaten memnun kalmasa da onu söyleyecek mi anasını satayım yani. Ama Iniesta'ya göstermeleri çok güzel. Oyunun yapımında Iniesta'nın bir göz olarak, bir analizci olarak olması gerçekten keyifli. Iniesta çünkü biliyorsunuz oyun zekası çok üstün bir olan oyuncu. Kesinlikle bu oyunda bir faydası olacaktır. Ve ilk izlenimleri de yaptığında oyunu beğendiğini açıkladı. İsterseniz ana lige geçelim. Ana ligi de çok fazla sevenler var. Ana ligden başlayacağım. Ana ligde Maradona'yı görüyoruz. Maradona'yı da yıkayıp yağlamışlar. Maradona'yı büyük ihtimal artık oyuncu olarak değil de teknik direktör tarzı böyle bir şey görebiliriz. Çünkü Maradona'yı teknik direktör MyClub'da büyük ihtimal seçiyor olabileceğiz. Maradona birçok görsellerde var. Ne kadar çok Maradona dediğimi siz de şahit oldunuz. Ee, ana ligde daha realist transferler, daha gerçekçi, daha iyi diyalog sistemi olacağına dair bilgiler var. Yani mesela oyuncuya bir teklif sundun, işte Ronaldo'yu almak istiyorum kardeşim, hani otuz milyona gelir misin? Hastran falan tarzı bir herhalde Ronaldo, hani daha böyle sistemli değil de hani kalıplaşmış cümleler değil ama daha böyle e, reality cümlelerin olacağı bir analik olacağını söylendi. Açık söyleyeyim, görselleri de göstereceğim. Ana ligle ilgili çok fazla bir şey beklemeyin. Bir iki tane daha kalıplaşmış cümle eklemişlerdir. Hani birkaç tane daha görsel olabilir ekleme ama bir bu konuda FIFA'yı geçebileceklerini düşünmüyorum. Gerçekten bir PES sever olarak bunu söylüyorum. Çok fazla şey yapmayın ama o Maradona'nın elinde ya da o, o görsellerde ille bir kahve içiyorlar. Bu yabancılar bu kahve kültürü Beni benden alıyor. Ya onun ne bileyim bir portakal suyu falan değil yani, o kahveyi ille içecekler. Görsellerde de paylaşacağım sizlerle. O kahveyi içiyorlar adamlar yani. Bu arada ana ligde muhakkak ki değişiklikler olacaktır. Kahve olacak, onu bir kere söyleyeyim ama asıl önemli olan işte koridorlarda el sıkışmalar, işte bu oyuncuyu bak anlaştık menajerle bir el tokalaşma bilmem ne falan olacak ama onun dışında kesinlikle yeni bir gelişme beklemeyin. Ana lige çok fazla önem vermiyor. Çünkü PES, ya bu FIFA için de geçerli. Tabii ki de FIFA daha bir dolu oyun veriyor bizlere ama PES'te maalesef para kazanamayacağı hiçbir şeye önem vermiyorlar. O yüzden MyClub'da bazı yenilikler olabilir ama ana ligde olmayacağının ben garantisini verip altına imzamı atıyorum. Şimdi atak yönünden baktığımızda bir dokunuştur gidiyor. Yani o touch dedikleri İngilizlerin o topa dokunma vesaire, Messi ile aman aman neler yapmışlar. Messi oradan topa dokunuyor bilmem ne, onu dokunuyor falan. Bu sezon dokunma hissiyatı ve gelen şutlara gelişine vurmada bir iyileştirme olduğu bariz fragmandan belli oluyor. Ben tabii teliften dolayı fragmanı yayınlayamıyorum ama e, fotoğraflar eşliğinde size destek olabiliyorum. E, ama şunu söyleyeyim, oyunda R iki kontrolü ve gelişine şut vesaire durumlarını biraz daha geliştireceklerdir. PES iki bin on yedide biliyorsunuz kafa vurma özelliği çok fazla ileri seviyedeydi ve can sıkıcıydı. E bunu iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda körelttiler, artık kafayla gol atma devri bile bitti neredeyse. Ve iki bin on dokuzda maalesef ki iki bin on sekizdeki o gelişine şutları tamamen körelttiler. Muhakkak bir oyunda, bir seride çok iyi olan önümüzdeki oyunda, çıkacak oyunda maalesef ki daha kötü oluyor arkadaşlar ve iyice köreltiyorlar. PES iki bin on dokuzda da gelişine şut gerçekten kötüydü ve isabetli vuramıyordunuz. Hatta birçok kullanıcı PES liginde de bunu görebilirsiniz. Manuel vurmaya çalışıyordu. Dağa taşa gitmesin top. Yani tribünden birini öldürmek istemezsiniz çünkü. Ve bu yüzden de bunu biraz daha geliştirdiklerini bildiriyorlar ama dokunuşu, o il, arkadaşlar dokunuş çok önemli. İlla o dokunuşu fragmanın yüzde yetmişi dokunuş olarak geçti. Bazı bu arada özel dokunuşlar, bak yine dokunuş dedim ya. Bazı önemli şeyler var arkadaşlar. Ben bir görselde oyuncuyu itme, bu Iniesta'nın görselinde de vardı. Başka görselde de oyuncuyu itme gerçekten çok işe yarıyor. Bunu defansif yönde de bir itme var. Onu da göstereceğim sizlere. Ama bu itmeler bence çok keyifli olacaktır. Oyuna katkı sağlayacaktır. Bu arada Messi tabii ki de kral yapmışlar oyunda ama ben yine Ronaldo'nun daha güçlü olacağını iddia ediyorum. Messi'nin daha kırılgan bir yapısı var. O kırılgan yapı maalesef ki devam edecektir ve oyunun en iyi adamı Messi ve Ronaldo için konuşuyorum. Ronaldo olacaktır ama belki Mbappe'nin de güçleri çok yükseltilmiş olabilir. Şimdi defansif anlamda yenilikler var. Hakikaten videoyu izlediyseniz defansif anlamda oyuncular çok farklı hareketler yapıyor. Örnek veriyorum, şu anki görselde de gördüğünüz gibi top yan tarafından geçecekken hemen sağ ayağını öbür tarafına uzatıp böyle bir acayip hareketler yapıyorlar ki bu normal hayatta da var. Ama özellikle Umtiti'nin videoda gördüyseniz yani tekmeye kafa uzatan bir oyuncu olduğunu gösteriyor ve Giden topa direkt suratıyla müdahale ettiğini gösteriyor ama fragmanda daha sonra top değdikten sonra suratına, suratının nasıl bir şekil aldığını göstermedi. İnşallah iki bin yirmide onu göreceğiz arkadaşlar. Çünkü gerçekten sıkıntı olabilir onun için. Vidal'in bir pozisyonu var. Vidal e, rakibini arkadan tutup çekiyor. Bunun için ekstra bir tuşa basmamız gerekiyor mu bilmiyorum ama e, FIFA'da bu tarz tuş kombinasyonları var ama PES'te hala yok. R bir ve R ikiye basılı tutarak adama omuz koyup çekme gibi durumunuz. İki kere X'e bastığınızda da omuz koyma ya da suratına bile dirsek atma durumları oluyor ama arkadan çekme olayı daha önce PES serilerinde yoktu. Ne olur bilmiyorum. Yeni bir tuş ya da farklı bir kombinasyon olacak mı? Ama Vidal'in bu arkadan tutup çekme, indirme müdahalesi bile beni çok keyiflendirdi diyebilirim. Bu arada Pique'nin gerçekten o ellerini arkaya bağlayarak defansif müdahale yapmasını kafamda çok daha farklı kurguladım. Hani acaba Shakira'yla da böyle şeyler yapıyorlar mı? Çünkü çok böyle çok iyi bağlamış ellerini arkadan. Hani yoksa penaltı olmasın diye mi yapmış, top eline çarpmayıp, yoksa farklı fanteziler mi, neyse bunu sonra konuşuruz. Oyun modları ile ilgili çok fazla aman aman bir yenilik yok. Bir V C bir online yapabiliyorsunuz ya da offline yapabiliyorsunuz ve co-op olayları üçe üç maksimum olacak şekilde co-op da yapabildiğinizi söylüyor oyunda. Bu ekstra bir özellik değil. Bunları bir zaten iki bin yirmi yılında oynanacak bir oyun için zaten online olması gerekiyor ve bu özellikler çok ekstra değil ama bunları ekstraymış gibi aktarmışlar. Şimdi Serdar bu kadar analiz yaptı. MyClub'la ilgili ne var? MyClub'la ilgili çok açık söyleyeyim, çok fazla bir gelişme olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Belki Maradona'nın ön planda olması, kapakta Ronaldinho vesaire de olabilir. Çünkü Ronaldinho da fragmanda var. Aslında efsanelere bir tık daha fazla önem verileceğini gösteriyor. Zaten oyun iki tane, iki farklı versiyon olarak çıkacak. Bir standart edition, bizim gibi fakirlerin alacağı, gerçi iki bin yirmiyi nasıl alacağım bilmiyorum, o kadar param yok ama bir de Legend Edition, onda da Ronaldinho'yu vereceğini, paket içeriği hakkında bilgi yok ama bir efsaneyle başlatacağını ve on maç oynatabilme vesaire özellikleri oluyor biliyorsunuz. O şekilde başlayacağını düşünüyoruz. Normalde biliyorsunuz üç tane farklı formatta oyun çıkıyordu. Ama bunda iki olarak gösterdi. Tabii bir değişkenlik gösterebilecektir. MyClub'la ilgili fazla bir görsel yok. MyClub kısmında PES Ligi daha fazla böyle empoze edeceklerine dair bir bilgi geldi bana ve onu açıkçası farkına vardım. Ana ligden çok fazla keyif alamayacak ve online oynamayı sevenler özellikle MyClub oynuyorlar. Ve ben de artık bu furyadayım biliyorsunuz. MyClub'a çok fazla önem veriyorum. iki bin yirmide de tabii ki de C D'yi alırsam muhakkak oynayacağım arkadaşlar. Ee, iki bin yirmide PES Ligi MyClub çok iç içe olacak hissiyatını verdi bana.
İnşallah da öyle olur. Bir de birkaç bilgi vereyim. Taktiklerle ilgili birkaç tane taktik görseli göstereceğim. Bu da fragmandan alınma. İkili mücadele ve ikili üçlü basmalardan bahsediyor. Bu arada üçlü basma oyunda var zaten. iki bin on dokuzda da vardı. İki kere kare, kareye basıp daha sonra basılı tuttuğunuzda zaten X'e de basılı tutarsanız üç adam presi yapabiliyordunuz ama sanki daha farklı bir kurgudan bahsetmişler burada ve bu yüzden de taktiksel anlamda bazı değişiklikler olabilir ki olacaktır da. PES iki bin on dokuzda biliyorsunuz yükselen şut, işte dalan şut vesaire bu tarz yenilikler geldi. Zaten Konami oyun üzerine çok fazla bir şey katamıyor maalesef. O yüzden de kesinlikle birkaç tane farklı dokunuş yapacaktır. İşte ne bileyim defans ve atak yönlerindeki bazı değişik hareketler. Bunun yanı sıra taktiksel anlamda da örnek veriyorum bir gegenpress, derin defans çizgisinin yanına bir tane defansif, bir tane de daha farklı bir atak varyasyonu muhakkak geliştirip koyacaktır diye düşünüyorum. Bunu zaten rahatlıkla söyleyebiliyorum çünkü Iniesta, Ronaldinho gibi oyun görüşü çok üstün, Maradona gibi çok üstün olan oyunculardan muhakkak ki destek almışlardır. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Ben iki bin yirmiyi gözünüzde çok fazla büyütmemeniz gerektiğine inanıyorum. E, aynı iki bin on dokuzda da söylediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle FIFA'nın daha altında bir oyun olarak çıkacaktır. Doluluk olarak bahsediyorum. Ama hikaye modları vesaire FIFA'dan daha kötü olsa da oynanışı ben yine FIFA'dan daha gerçekçi olacaktır diye düşünüyorum. Lütfen like atmayı ve PES iki bin yirmi ile ilgili neler düşündüğünüzü yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.